Al bakalım.
Ben iki tane aldım.
Aa, bu ne güzel.
O çok güzel. Teşekkür ederim.
Tamam. Ben ilk gün e, Maraş'a gelmiş idim. İlk gün hakikaten e, buradaki manzarayı gördüğümüz zaman e, çok üzüldük, milletçe üzüldük. Şu an on beş gün geçti. Hamdolsun e, hem enkazların kaldırılması noktasında hem de e, çocuklarımızın, vatandaşlarımızın e, çeşitli yerlerde kalmaları, e, çadır kentlerin kurulması, konteynerların kurulması noktasında devletimiz çok hızlı hareket ediyor. Bizler de Diyanet İşleri Başkanlığı olarak defin işlemlerinden e, arama kurtarmaya varıncaya kadar e, alanda e, yirmi bin kadar hocamızla gayret ettik, çalıştık. Şimdi ise e, çadır kentlerde, konteyner kentlerde e, etkinlik merkezleri, Diyanet Çocuk e, e, sınıfları açmaya gayret ediyoruz. Çadır kentlerimizde e, mümkün olduğunca ihtiyaçları karşılayabilecek kadar sınıf açmaya gayret ediyoruz. Etkinlikler yapıyoruz. İşte hocalarımız buralarda e, manevi destek hizmetleri veriyoruz. Her üç günde bir bin kadar hocamıza eğitim veriyoruz. E, alanında e, uzmanlaşmış İlahiyat Fakültesinden hocalarımız, e, psikoloji uzmanlarımız, hocalarımıza vermiş olduğumuz manevi rehberlik ve manevi destek hizmet içi eğitimlerinden sonra e, deprem bölgelerine gönderiyoruz. İşte burada hocalarımızı e, görüyorsunuz. Hem çocuklarımıza yönelik e, eğitimler veriyorlar, etkinlikler yapıyorlar. Hem de e, çadır kentlerde, e, konteyner kentlerde kalan vatandaşlarımıza, deprem mağduru vatandaşlarımıza e, manevi destek vermeye gayret ediyorlar. Tabii biz e, bu arada sadece manevi destek hizmetleriyle kalmıyoruz. Aynı zamanda Türkiye Diyanet Vakfımız olarak hem e, sıcak yemek ikramı, hem e, e, kıyafet noktasında şu ana kadar bin üç yüz, bin üç yüz tır kadar yardımı Anadolu'nun çeşitli yerlerinden e, deprem bölgesindeki e, vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalıştık. E, mobil mutfaklarımız, mobil ikram araçlarımız e, hizmetlere devam ediyorlar. Ben bu vesileyle bütün hocalarımıza teşekkür ediyorum. Defin işlemleri neredeyse bitmiş durumda. E, artık enkazlar e, inşallah en kısa zamanda kaldırılır. Çeşitli deprem e, bölgelerinde, illerimizde, ilçelerimizde e, konteyner kentlerin, e, çadır kentlerin kurulduğunu görüyoruz. Adeta Yeni e, yaşam alanları, hayat e, alanları oluşturulmuş. İnşallah devletimiz en kısa zamanda kalıcı konutları e, yapar ki onun da projeleri e, şu anda e, başlamış durumda. En kısa zamanda vatandaşlarımız kalıcı konutlarına dönerler. Bu çocuklarımız da inşallah okullarına, sınıflarına dönerler. Bu eğitimleri oralarda yaparız inşallah. Geçmiş olsun. Ee, tekrarından muhafaza eylesin inşallah. Rabbim.